Minişler geceleri uyuyamayan miniş. İyi seyirler. Kızlar bence artık yatın. Hem uyku saatiniz de gelmiş. Ya anne biraz olsun biraz daha uyuyabilir. Ay, biraz daha ayakta kalabilir miyiz lütfen? Nasıl olsa yarın tatil anne. Ya evet anne, ablam haklı. Biraz daha ayakta kalsak sonra yatsak olmaz mı? Olmaz kızım. Hadi bakalım. Şimdi yataklarınıza geçin. Uyku kurallarınıza uymanız lazım çocuklar. Hem yarın sizi çok güzel bir gezmeye götüreceğim. Onun için güçlü olmanız lazım. Bilirsiniz ki biz minişler güçlü olmak için uyuruz. Hadi bakalım herkes yatağına geçsin. Öf ya tamam. Hadi bakalım o zaman kardeşim gelelim yataklarımıza. Gelin bakalım kızlar. Geldik anneciğim. Ben de geldim. Kapıyı kapatayım en iyisi. Bakın kızlar, odanızı daha yeni topladık. Kızım Uğur sen oyuncaklarını çok fazla dağıtma. Kızım sen de ödev yapacağım diye kağıtları altı üstü getirme, tamam mı? Tamam anneciğim. Hadi bakalım ranzalarınıza geçin, yani ranzanıza diyeceğim. Ne diyor? Ben abla olduğum için en üst ranzaya geçeceğim. Yani buraya yatayım en iyisi. Ben de kendi yatağıma geçeyim. Tamam kızlar. Şimdi ben ışığınızı kapatıyorum. Kapattım kızlar. Hadi bakalım iyi geceler. Gecenin ikisine gelince. Ay. Ay. Benim niye hiç uykum yok ya? Ay ne yapsam ki acaba? <gasps> Buldum. Aa, buldum. Birazcık patlamış mısır yapıp aynı sinema izleyebilirim. Ama ben yalnız başıma korkarım. Şöyle yapayım. Ablamı çağırayım yani. Ablam da sonuçta bir miniş yani. O da bana arkadaşlık eder. Ay, bu merdivenler de ne kadar zormuş ya. Ablam nasıl tırmanıyor? Ben anca bir saatte bir adım atarım.
Abla, pst. Abla uyan hadi. Abla uyan hadi. Sana bir sürprizim var. Ne var kardeşim? Gecenin ikisinde niye beni rahatsız ediyorsun ya? Abla uyansana. Bak ben şimdi hazırladım her şeyi. Yani hazırlamadım daha tabii. Ama bak annem de uyuyor. Biz şimdi sinema açıp patlamış mısır yapalım. Nasıl olsa annem de öğretti bize patlamış mısır patlatmayı. Çok güzel olur. Ne izlemediysek onu izleriz. Ya kardeşim izlemediğimiz bir film kalmadı ki. Hem gecenin ikisinde niye film izlenir ki? Gözlerin ağrır senin. Yat yatağına. Ya ama benim uykum yok ki. Allah'a dua et, kabul eder. Üf, tamam ya. Sen de dünyanın en sıkıcı ablasısın. Neyse ya, gideyim en iyisi. Öf ya. Ablam da merdiven durmuyor. Ben de tek başıma yaparım o zaman. Aklıma bir fikir geldi. Ablam gözlerini açıyor. Bence hiç acımaz. Bence ilk öncelikle ablamın uyumasını bekleyeyim. Ondan sonra da şey yapayım. Uyuyayım, kalkayım. Ablacığım ben uyuyacağım. Bağırma. Herkes uyuyor. İyi geceler o zaman. Umarım uykun gelmiştir. Geldi, merak etme, süper geldi sen deyince. Teşekkür ederim. Yatayım şöyle tepe taklak yatayım bari. De olsun. Uğur'un ablasının daldıktan sonra. Daldı sanırım. Neyse. En iyisi şimdi gideyim. Ay salon da çok karanlıkmış. En iyisi salon ışığını yakayım. Ay, yaktım tamam. Çok iyi oldu şimdi. Şimdi ilk öncelikle patlamış mısır yapayım. Ay zaten dünden hazırmış. İşte patlamış mısır aldım. Öğlen izlemiştik, biraz bırakmışım. Annem patlamış mısırlardan 11 tane yiyebilirsin demişti ama ben 35 tane yiyeceğim. Midem ağrırsa da artık anneme haber veririm yani, beni kızmayacak hali yok ya. Tamam. Ay şimdi en zor bölümü hangi filmi izleyeceğim ki? Ay ablamın dediği gibi tüm filmleri izlemişiz. Buldum. Çılgın Hırsız 4'ü izlememiştim ben. En iyisi onu izleyeyim. Ay, açtım. Da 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 da. Ay sesi çok yüksek ya. Ne yaptım ben? Kız kız kız. Da da. Oh daha iyi. Umarım annemler uyanmamıştır.
Ay, şimdi ayvayı yedim. Kızım sen gecenin bir yarısında ne yapıyorsun böyle patlamış mısır almışsın, elinde kumanda var, televizyon açık kızım. Ya anne benim canım çok sıkılmıştı. Ben de ışığı açıp birazcık televizyon seyredeyim demiştim. Kızım niye burada 35 tane var? Ben sana 11 tane yiyebilirsin demiştim. Ya anne bir kereliğinde olmaz. Yani olur demiştim yani. Bir kereliğinde. Olur yani. Kızım gece gece televizyon izlemek minişin gözlerini yorar. Hadi bakalım yatağa geç. Hem sen niye böylesin? Ay, açıklayabilirim. Ya anne ben çok sıkılıyorum yani. Yani uykum da yok. Ablam da uyuyor, sen de uyuyorsun. Benim hiç uykum olmuyor yani. Doğal olarak. Bak kızım şöyle olsun o zaman. Sen gözlerini kapat, uykun gelir. Bir de Allah'a dua et, o zaman %100 gelir. Tamam anneciğim ama öyle yaptım. 1000 defa öyle denedim ama olmadı. Güven. Kızım sen annene güvenmiyor musun? Güveniyorum. E o zaman hadi bakalım gel. Şu patlamış mısırı da bırak yani mutfağa götür. Annem madem öyle diyor ben de öyle yaparım o zaman. Salonun ışığını kapatmayı unutma. Tamam anne. En iyisi kapatayım. Kapattım. Neyse şimdi her şey çok güzel olacak. Gel kızım. Geldim anneciğim. Demek senin uykun yok he? Dur bakalım kızım. Gel bakalım. Hadi bakalım kızım seni yatırayım. Ay şu halı da neymiş be? Sürekli beni takip ediyor sanki canlı. Neyse kızım şimdi ben... Neyse kızım şimdi şey olur artık yani. Bak kızım gözlerini kapat. Ondan sonra da böyle uykuda bir şeyler düşün böyle. Yani senin en sevdiğin hayvan zebra ya, zebra düşün. Onları düşün. <laughs> Tamam uyudu. Demiştim ben kızım uyuyacak diye. Neyse kızım iyi geceler. Bu arada arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Takipte kalın. Bay bay.